O, bugüne kadar yapılmış hem dünyanın en iyi savaş uçağı hem de en çok tartışılan savaş uçaklarından biri. Evet, F otuz beşten bahsediyoruz. Milyarlarca dolarlık bütçe, onlarca ülkenin ortaklığı ve bitmeyen tartışmalar. Bu uçak şimdi de alıcı ülkeler tarafından iptal edilmesiyle gündemde. Envanter serimizin bu bölümünde beşinci nesil savaş uçağı F otuz beşi alan ülkelerin siparişlerini iptal etme veya azaltma kararlarını ele alıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz üzere F otuz beş çok uluslu bir savaş uçağı programı. Hatta Amerika'nın en büyük uluslararası işbirliği programı olarak bilinmekte. Amerika başlangıçta kendisine büyük yük olacak beşinci nesil savaş uçağı programının geliştirme ve üretim maliyetinin bir kısmını programa üye olacak ülkelerle birlikte karşılamayı amaçladı. Böylece müttefik ülkeler görünmezlik teknolojisine sahip F otuz beşler alacak hem de üretime katkı vereceklerdi. Amerika'nın bir diğer hedefi de F otuz beşi NATO'nun ana savaş uçağı F on altıların yerine entegre etmek istemesi. Bu yüzden NATO'daki birçok ülke F otuz beş için sipariş verdi veya vermeyi düşünüyor. F otuz beş için herkesin kabul etmesi gereken bir gerçek var. O, şimdiye kadar yapılmış en iyi savaş uçaklarından ve en iyi beşinci nesil savaş uçağı teknolojisine sahip. Ama bu uçağı ülkeler bir bir ya iptal ediyor ya da siparişlerini azaltmayı düşünüyor. Bu iptal etme düşüncesinin oluşmasında parmağı olan biri de Trump. Trump'ın NATO üyesi ülkelerin savunma harcaması üzerinden üye ülkelere tehdidi de bu durumu ön plana çekti. Özellikle Ukrayna ve Rusya savaşından ötürü Ukrayna'ya desteğini kesme söylemi ve Avrupa'yı Rusya'ya karşı yalnız bırakma açıklamaları çoğu F otuz beş alıcısı veya almayı planlayan ülkede acaba Amerika gelecekte gerçekten bizi yalnız bırakır mı sorusunu öne çıkardı. Özellikle Amerika'nın savunma politikalarında öngörülemezlik ve birlikte iş yapma konusunda güven sorunu en büyük etkenlerden. Bir de Trump'ın dünyaya resmen savaş açtığı vergi tarifleri de var.
European Union, they're very tough, very, very tough traders.
İlk olarak Birleşik Arap Emirlikleri ile başlıyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin F otuz beş anlaşması Donald Trump'ın ilk başkanlık döneminde onaylandı. elli adet F otuz beş savaş uçağı ile on dokuz adet silahlı insansız hava aracı paketi içeren yirmi üç milyar dolarlık anlaşma Joe Biden yönetimi tarafından askıya alındı. Gelin hikayenin öncesine gidelim. F otuz beş anlaşmasının arkasında ise çok kritik bir siyasi gelişme vardı. İbrahim Anlaşmaları. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le normalleşmesi. Washington bu normalleşmenin ödülü olarak Abu Dhabi'ye beşinci nesil savaş uçağının kapısını açtı. Ama hikaye burada bitmedi. Daha bir yıl dolmadan Aralık iki bin yirmi birde işler değişti. Biden yönetimiyle masadaki görüşmeler askıya alındı. Görünürde sebep teknik gereksinimler, operasyonel kısıtlamalar ve maliyetti. Ama perde arkasında çok daha kritik faktörler vardı. Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Huawei beş G teknolojisini kullanmasından ve Çin'le yakınlaşmasından ciddi şekilde rahatsızdı.
Washington'ın endişesi açıktı. Çin'in telekom altyapısı üzerinden F otuz beş gibi son derece hassas bir platformun bilgileri sızabilirdi. Üstelik Amerika uçakların kullanımına da çeşitli kısıtlamalar getirmek istiyordu. Yani Birleşik Arap Emirlikleri milyarlarca dolar ödeyecek ama kendi bağımsız kullanımına tam olarak sahip olamayacaktı. Abu Dhabi bu tabloya uzun süre tahammül etmedi. Aynı ay Fransa ile seksen adet Rafale F dört için on dokuz milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Bu tercih aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin sadece uçak almadığını, aynı zamanda siyasi bir mesaj verdiğini de gösteriyordu. Sonraki süreçte Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri görüşmelerin tamamen kapanmadığını, diyaloğun sürdüğünü ifade etse de Eylül iki bin yirmi dörtte tablo netleşti. Bir Birleşik Arap Emirlikleri yetkilisi açıkça yakın gelecekte F otuz beş görüşmelerinin yeniden açılmayacağını duyurdu. Peki bu süreçte Birleşik Arap Emirlikleri ne yaptı? Kapıyı kapatıp kenara çekilmedi. Tam tersine alternatiflere yöneldi. Avrupa'da Fransa'nın Rafale'leri zaten masadaydı. Çin'den L on beş eğitim uçakları tedarik edildi. Bir yandan da Güney Kore'nin yükselen yıldızı K F yirmi bir savaş uçağı ciddi şekilde incelenmeye başladı. Nisan iki bin yirmi beşte kapsamlı işbirliği imzalanmış, hatta Güney Kore Hava Kuvvetleri Komutanı ile Birleşik Arap Emirlikleri Savunma Bakan Yardımcısı yedi Ağustos iki bin yirmi beşte dostluk uçuşu gerçekleştirmişti. Kısacası Birleşik Arap Emirlikleri K F yirmi bire açıkça ilgi duyuyor desek yanlış olmaz. K F yirmi bir demişken ona da kısaca parantez açalım isterseniz. Güney Kore'nin yerli savaş uçağı, radar kesit alanı düşük gövde tasarımı, gelişmiş A E S A radarı, havadan havaya ve havadan karaya füze taşıma kapasitesiyle dikkat çekiyor. Esasında dört buçuk nesil olarak tanımlanan platform, beşinci nesil özelliklerin bir kısmını uygun maliyetle sunmasıyla da öne çıkan uçaklardan Birleşik Arap Emirlikleri'ne sırf bu özelliklerden ötürü ilgi duyuyor. Abu Dhabi'nin bir başka ilgi duyduğu uçaksa Çin'in J yirmisi. J yirmiye ilgi duyduğu bildirilmiş ancak Pekin'in bu savaş uçağını satmaya istekli olup olmadığı henüz bilinmiyor. Çünkü Çin J yirmiyi teknolojik gizlilik nedeniyle nadiren ihraç ediyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne satış Çin'in stratejik politikalarına bağlı. Bir başka Birleşik Arap Emirlikleri'nin radarında olan uçaksa yerli savaş uçağımız KAAN. Kaan'a ilgi duydukları basına birçok kez yansıdı. Hatta açık açık ilgilendiklerini TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Kaan'ı ortak üretme teklifinde bulunduğunu ve Türkiye'nin F otuz beş programında oynadığı role benzer bir şekilde bileşen ve alt sistem üretimine katılarak yerli savunma sanayini güçlendirmeyi hedeflediğini bildirdi. Yani Birleşik Arap Emirlikleri için de KAAN bir seçenek diyebiliriz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin yol haritası artık net. Amerikan kısıtlamalarına takılmadan hem Avrupa'dan hem Asya'dan esnek çözümler bulmak. F otuz beşten başı ağrıyan bir başka ülke ise İspanya. İspanya cephesinde F otuz beş planları resmen tarihe karıştı.
iki bin yirmi üçte altı virgül yirmi beş milyar avro bütçe ayırmıştı. Hava kuvvetleri için kırk beş elli adet F otuz beş A ve deniz kuvvetleri için on iki on beş adet kısa kalkış ve dikey iniş yetenekli F otuz beş B alımı için planlanmıştı. Bu uçaklar yaşlanan McDonnell Douglas F A on sekiz Hornet ve A V sekiz B Harrier iki uçaklarını değiştirmek için düşünülüyordu. Ancak Madrid yönetimi altı Ağustos iki bin yirmi beşte F otuz beş alımını süresiz olarak iptal ettiğini duyurdu. İptalin arkasındaki gerekçelerse net. Trump'ın NATO'ya yüzde beş gayri safi yurt içi hasıla savunma harcaması talebi ve yüzde yirmi beş gümrük tarifeleri. Başbakan Pedro Sanchez yüzde beş hedefini mantıksız buluyor ve NATO'nun yüzde iki hedefini yeterli görüyor. Trump, Sanchez'i tek ödemeyen ülke olarak eleştirerek ek tarifelerle tehdit etti.
But Spain is, is, uh, the only country out of all of the countries that refuses to pay. And, you know, so they want a little bit of a free ride, but they'll have to pay it back to us on trade because I'm not gonna let that happen. It's unfair.
İspanya'nın vazgeçmesi sadece Trump ve NATO harcaması ile ilgili değil. Ayrıca maliyet ve güvenilirlik sorunu da bu karara iten sebeplerden. Uçağın görev verilerini toplayan ve Amerikan sunucularına ileten sistemler İspanya'nın operasyonel bağımsızlığını kısıtlayacak nitelikte. F otuz beşin ömür boyu işletim maliyetleri Eurofighter gibi Avrupa platformlarından çok daha yüksek. Hepsi üst üste eklenince İspanya karardan dönüp Eurofighter Typhoon filosunu yüz on beş uçağa çıkarmayı ve Fransa, Almanya, İspanya ortaklığıyla oluşan F C A S projesine odaklanmayı tercih etti. İspanya'nın alternatif ilgilendiği savaş uçaklarını sıralarsak Eurofighter Typhoon, F C A S ve Tempest listede. Ayrıca İspanyol medyası Türkiye'nin yerli savaş uçağı KAAN'ı da F otuz beşe alternatif olarak öne çıkardığını da ekleyelim ve devam edelim. Amerika'nın komşusu olan ülkeye gidiyoruz. Yani Trump'ın elli birinci eyalet yapmak istediği ülkeye, Kanada'ya. Kanada iki bin yirmi üçte savunma tarihinin en büyük hamlelerinden birini yaptı. seksen sekiz adet F otuz beş A almak için tam on dokuz milyar Kanada doları değerinde bir anlaşmayı imzaladı. Bu adım Ottawa'nın NATO ve NORAD taahhütlerini güçlendirme çabasının bir parçası olarak görülüyordu. Ancak işler kısa sürede karmaşıklaştı. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde Amerikan politikalarının gölgesi Kanada'nın üzerinde iyice hissedildi. Donald Trump'ın ekonomik tehditleri arttı. Örneğin Kanada'yı adeta elli birinci eyalet gibi gösteren söylemleri ve yüzde yirmi beşlik gümrük tarifeleri ülkedeki F otuz beş tartışmalarını alevlendirdi.
But look, what I'd like to see, Canada become our fifty-first state. We give them protection, military protection.
Kanada'nın birçok yerinde Amerika'ya tepkiler oluşmaya başladı. Bir yanda yükselen maliyetler, diğer yanda Washington'dan gelen belirsizlikler Kanada siyasetinde ciddi bir endişe yarattı. Şu ana kadar on altı adet F otuz beş teslim edilmiş durumda. Kanada fiilen alımlara devam etse de hükümet ve kamuoyu arasında daha az alalım mı, tamamen iptal edelim mi tartışmaları sürüyor. Henüz alımı iptal etme ve azaltma gibi resmi açıklama yok. Ama Kanada iptalden ziyade azaltma yoluna gidebilir.
Bununla ilgili seksen sekiz adet siparişin otuz beş adede çekilmesi, geri kalan kısımla da Avrupa'daki uçaklara yönelmesi de masada. Nitekim Mart iki bin yirmi beşte Savunma Bakanı Bill Blair alternatif seçeneklerin değerlendirildiğini de açıkladı. Rafale, Gripen ve Eurofighter gibi uçaklar artık sadece seçenek değil, ciddi birer alternatif olarak değerlendiriliyor. En fazla üzerinde durdukları ise İsveç yapımı Saab Gripen savaş uçakları. Bu uçaklar İsveç, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Güney Afrika, Brezilya ve Tayland orduları tarafından kullanılıyor. Kanada bu uçağı neden tercih eder diye sorarsanız, maliyet ve özelliklerinden ziyade Kanada'nın bulunduğu coğrafyaya uygunluğu. Gripen, Kanada'nın geniş ve zorlu Arktik bölgesinde operasyonlar için optimize edilebilir bir uçak. sekiz yüz metrelik kısa pistlerden kalkış ve iniş yapabilir. Bu da altyapısı sınırlı kuzey havaalanları için idealdir. Ayrıca soğuk iklim koşullarına uygun tasarımı ve yüksek yakıt verimliliği uzun menzilli devriyeler için avantaj sağlar. Ancak Kanada için şöyle de bir sorun var. Gripen'ın motoru Amerika'dan. Bu yüzden Amerika'nın motor ihracatı üzerindeki kontrolü Kanada'yı zorlayabilir. Şimdi F otuz beşi direkt reddeden bir ülkeye geçiyoruz. Bu ülke Hindistan. Hindistan iki bin beşten itibaren F otuz beşe ilgi göstermiş. Özellikle iki bin on ve iki bin on sekizde bilgi taleplerinde bulunmuştu. Ancak bu talepler resmi bir satın alma sürecine dönüşmedi. Şubat iki bin yirmi beşte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Hindistan Başbakanı Modi'ye F otuz beş satışını teklif etti. Satışın önünü açacağız dedi.
We're also paving the way to ultimately provide India with the F thirty-five stealth fighters.
Ancak Hindistan teklifi reddetti. Sebepse Trump'ın yüzde yirmi beş gümrük tarifesi ve Hindistan'ın Make in India politikaları. Amerika'nın F otuz beş için teknoloji transferine yanaşmaması da büyük etkenlerden. Hindistan sadece satın almak yetmez, biz üretmek istiyoruz diyor. Hindistan bunun yerine yerli beşinci nesil savaş uçağı AMCA projesine yönelik verdiğini de sizlere hatırlatalım. Ayrıca Ruslar da boş durmadı. Rusya, Hindistan'ın isteklerini görmüş olmalı ki S U elli yedi E ve S U otuz beş M uçağını kapsayan iki yönlü bir teklif hazırladı. Teklifte tedarikin yanı sıra hem Hindistan'da yerli üretim yapılacak hem de teknoloji transferi sağlanacak. Çoğu uzmana göre Hindistan tercihini Rusya'dan yana kullanacak. Diğer alternatifse Rafale. otuz altı adet Dassault Rafale uçağı aldı ve ek Rafale alımı değerlendiriliyor. Rafale F otuz beşe kıyasla daha az bağımlılık yaratıyor ve Hindistan'ın operasyonel ihtiyaçlarına uygun olduğunu söyleyelim. Avrupa'ya geri dönüyoruz. Daha resmi teklif götürmeden siparişten vazgeçen ülkeye. Bu ülke Portekiz. Portekiz cephesinde F otuz beş planları Mart iki bin yirmi beş itibariyle ciddi şekilde sarsıldı. Mevcut F on altı filosunun F otuz beşlerle değiştirilmesi planlanıyordu. Ancak plan istenildiği gibi gitmedi.
Mart iki bin yirmi beşte tartışmalar başladı. Bu ülkelerin özellikle Mart ayında siparişleri gözden geçirmesi tesadüf değil. Hepsinin ardında Trump'ın söylemleri ve kill switch, yani uzaktan kumanda söylemleri yatıyor. Bu söylemler hatırlarsanız NATO müttefiklerine yönelik tarife tehditleri ve Ukrayna'ya askeri yardımı kesmesi, Trump'ın Grönland'ı ilhak etme iddiaları ve Kanada'ya yönelik tehditleri gibi söylemler. Portekiz de bundan etkilenecektir ki planlarını gözden geçirdi. beş buçuk milyar avroluk öneri Savunma Bakanı Nuno Melo'nun Trump'ın NATO'ya yönelik politikaları ve Amerika'nın öngörülemez tutumu nedeniyle planın tekrar gözden geçirildiğini açıklamasıyla gündeme geldi. Melo, dünya değişti ve bu müttefikimiz kullanıma, bakıma, bileşenlere ve uçakların her türlü senaryoda operasyonel ve kullanılabilir olmasını sağlamaya ilişkin her şeye kısıtlamalar getirebilir diyerek aslında F otuz beş planının durdurulmasındaki en net açıklamayı yaptı. Portekiz'in endişeleri net. F otuz beşlerin yüksek maliyeti, Amerikan kontrolündeki yazılım kısıtlamaları ve operasyonel bağımsızlık konusunda doğan soru işaretleri. Portekiz, F otuz beş yerine Dassault Rafale, Saab J A S otuz dokuz Gripen E, F ve Eurofighter Typhoon gibi Avrupa yapımı uçakları değerlendiriyor. Rafale ve Gripen düşük maliyet ve Amerika'ya daha az bağımlılık avantajıyla öne çıkan uçaklardan. Portekiz cephesinde F otuz beşin geleceği belirsizliğini koruyor. İptal kararı iddia edilse de resmi açıklama henüz olmadığını da ekleyelim. Gelelim yakın zamanda tartışma oluşturan ve konumuzun seçilmesinde etken olan ülkeye. Bu ülke İsviçre. İsviçre'de F otuz beş Lightning iki alımı iki bin yirmi beş itibariyle ülkenin en tartışmalı savunma projelerinden biri haline geldi. iki bin yirmi ikide Lockheed Martin'le imzalanan otuz altı adet F otuz beş A alım anlaşması yaklaşık altı milyar İsviçre frangı değerindeydi. Ama bugün gelinen noktada maliyet artışları, Amerika'ya bağımlılık tartışmaları ve siyasi muhalefet bu projeyi belirsizliğe sürüklüyor. En büyük kriz Amerika'nın fiyat artışı talebiyle patlak verdi. Washington, enflasyon ve küresel maliyetleri gerekçe göstererek İsviçre'ye ek yükümlülük getirmek istiyor. Bir diğer endişe F otuz beşlerin yazılım tabanlı sistemlerine yönelik kill switch tartışmaları. Amerika'nın uçakları uzaktan kısıtlama ihtimali spekülasyonlara yol açtı. Siyasi cephede ise özellikle Yeşiller ve Sosyal Demokratlar F otuz beş anlaşmasının iptal edilmesi gerektiğini savunuyor. Yeşiller Partisi Ağustos iki bin yirmi beşte Federal Meclis'e resmi bir iptal önergesi sundu. Buna karşılık Savunma Bakanlığı maliyet artışı nedeniyle sayı azaltımına gidilebileceğini ancak F otuz beş programından çıkılmayacağını duyurdu. Alternatif arayışlar arasında Rafale, Gripen ve Eurofighter öne çıkıyor. Bugün için tablo net.
İsviçre F otuz beşe sadık kalmak istiyor. Fakat sipariş adedi azalabilir. Maliyet ve siyasi baskılar bu bağlılığı her geçen gün daha tartışmalı hale getiriyor. Özetle birçok ülkede F otuz beş tartışma konusu. Trump'ın söylemleri, NATO savunma harcamaları, Amerika'nın öngörülemez dış politikaları, F otuz beşin kumanda edilme iddiası sipariş eden veya etmeyi düşünen birçok ülkeyi düşündürüyor. Ve böyle giderse F otuz beş sadece gökyüzünde değil, ülkelerin siyasetinde de en çok tartışılan uçak olmaya devam edecek. O, bugüne kadar yapılmış hem dünyanın en iyi savaş uçağı hem de en çok tartışılan savaş uçaklarından biri. Evet, F otuz beşten bahsediyoruz. Milyarlarca dolarlık bütçe, onlarca ülkenin ortaklığı ve bitmeyen tartışmalar.